Merhabalar. Bu videoda sizlere sipariş bilgilerini Excel olarak dışarı aktarmayı göstereceğim. Bunun için Entegra ana menüden Siparişler menüsüne giriş yapıyoruz. Buradan detaylı aramadan siparişlerimizin tarihine göre filtreleme yapabiliriz. Bu alandan sipariş aralığını belirleyebiliriz. Bu alandan kargo firmasına, kargo entegrasyonuna göre, pazar yeri, kaynak durumuna göre ya da yazdırıldı yazdırılmadı durumuna göre siparişlerimizi filtreleyebiliriz. Daha sonrasında ara dediğimizde siparişlerimiz bu alanda listelenir. Burada listelenen siparişlerin Excel olarak çıktısını almak için toplu işlemlerden ayrıntılı Excel'e tıklıyoruz. Siparişlerin yine aktarılmasını istediğimiz bilgileri ya da aktarılmasını istemediğimiz bilgileri bu alandan seçebiliyoruz. İstemediğimiz bilgilerin bu alandaki kutucuklardaki tiklerini kaldırıyoruz. İstediğimiz bilgileri de tikleyebiliriz bu alandan. Burada yaptığınız ayarlamayı kaydedebiliyorsunuz. Örneğin buraya deneme diye buradaki şablonu kaydedebilirim. Yenile dediğimde buraya şablon olarak eklenir. Ya da bu alandan silmek istediğimiz bir şablon varsa bunu sil deyip silebiliriz. Buradaki şablon üzerinden yine tekrar işlem yapmak istediğimiz zaman şablonu açıp buradaki yaptığımız ayarları buraya getirebiliriz. Burada ayarlamalarınızı yaptıktan sonra seçili olanları Excel'e aktar diyebiliyoruz. Buradan hangi alana Excel'in aktarılmasını istersek o alanı seçiyoruz ve buraya Excel'in ismini yazıyoruz. İsmini yazıp kaydet dediğimizde siparişlerimizin Excel'ini çıktı olarak yine istediğimiz bir alana alabiliyoruz. Siz de bu işlemleri sağlayarak siparişlerinizin bilgilerini Excel olarak dışarı aktarabilirsiniz.